Evet, Note on iki modelimiz aylık sadece yedi yüz yetmiş üç T L.
Peki A elli dört az önce gösterdim.
A elli dört modelleri mükemmel, şu anda takır takır satılan modellerden aylık sadece bin üç yüz elli T L.
Redmi on. Bunu bilmediğine eminim. Adını
Evet, Redmi on hemen bakıyorum, Redmi on o da beş yüz yirmi T L aylık.
biliyor musun bunu?
Bilmez miyiz Nermin Hanım? Biz bu işin kitabını yazdık.
on üçte.
Xiaomi on üç T aylık iki bin yüz yetmiş T L.
Peki. A yirmi üç. Hadi bunu da bil.
A yirmi üç modelimiz aylık sadece yedi yüz elli T L.
Nasıl ya? Bu kadar ezberlemiş olamazsın. Peki. Bunu bilmediğine emin oldum ve çok ucuz olduğunu bildiğim bir ürün.
Evet, Samsung Galaxy C, E, <laughs> Oppo Realme C elli beş aylık beş yüz elli T L diye tahmin ediyorum şu anda.
Hayır. <laughs> Tahmin. Bunu not aldım. C elli beşi not aldım. Peki. Şu an ürünleri düşüreceğim diye korkuyorum. <laughs>
Sanırım bu modelde aylık beş yüz T L civarında olur. Hatta bu model e, mağaza standı açmış olduğumuz modeldi. Hemen içerisinden ürünü de çıkaralım.
Aa, evet.
Şöyle. Hemen bu şekilde. Evet. General Mobile C M yirmi iki modelimiz.
Peki. A otuz dört tekrar.
A otuz dört aylık dokuz yüz seksen T L.
A on dört.
A on dört aylık beş yüz yirmi T L.
A yirmi dört. Bu arada en
Aylık sadece yedi yüz yetmiş dört T L.
yedi yüz yetmiş dört.
Aynen.
Peki. Ee, çok düşüreceğim ben bunları. Dedim.
Aha. Düşürdü vallahi düşürdü.
iPhone on beş.
Aylık dört bin üç yüz T L.
iPhone on üç.
Aylık üç bin iki yüz doksan T L.
iPhone on dört.
Aylık üç bin sekiz yüz doksan T L.
üç bin sekiz yüz doksan T L. Bence elimde bir şey kalmadı. Bu kadar <laughs> yeterli.
Daha burası doluyor Nermin Hanım, dolu burası dolu.
Peki siz kaşındınız.
Şimdi web sayfamızı ziyaret ederek dilediğiniz ürünü elden taksitle satın alabilir, elden taksit limitinizi öğrenebilir, taksitlerinizi ödeyebilirsiniz. eva A V M nokta com.